Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Merve. YouTube kanalımda saç bakımı ile ilgili çok çeşitli içerikler üretiyorum. En çok da kıvırcık saç bakımı ile ilgili içerikler üretiyorum. Bunlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve daha fazla böyle içerik görmek için beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bugünkü videoda size güncel saç şekillendirme rutinimi göstereceğim. Çünkü bunu çokça soruyorsunuz ve bunu gösterirken böyle hızlıca göstermeyeceğim. Her adımı en ince detayına kadar anlatarak göstereceğim. Çünkü biliyorum ki bu konuda çok zorlanan ve kendi rutinini oluşturmayan çok fazla kişi var. Onlara yardımcı olmak adına kendi rutinimde uyguladığım her adımı açıklayarak göstereceğim. Zaten böyle hızlı videoları seviyorsanız YouTube Shorts kısmından o videolarıma bakabilirsiniz ya da Instagram'daki Reels'ları izleyebilirsiniz. Bu video gerçekten detaylı bir video olacak. O yüzden söylemedi demeyin. Sonra yorumlarda çok uzatmışsın gibi şeyler görmek istemiyorum. Onun yerine aman çok teşekkür ederim, çok işe yaradı gibi tatlı yorumlar alabilirsem çok sevinirim. Şaka maka videoyu hemen geçelim. Saçımı o ıslak ve elektriklenmiş halinden bu güzel buklelere nasıl getirdiğimi size göstereyim. Ben saçımı duşta yıkadım. Geldim karşınıza ama tabii ki makyajımı yaparken saçım kurudu. Mikrofiber havluya sardım ve açtığımda gördüğünüz gibi saçlarım kurumuş vaziyette gözüküyor. Şimdi bunu bu haliyle şekillendirmeye çalışırsam bolca bir böyle elektriklenme vesaire oluşacak. O yüzden ne yapıyorum? Önce suyla saçımı bir güzel ıslatıyorum ve kaybettiğini ona geri kazandırıyorum. Bu işlemi hafife almayın ve bunu çok aşırı da yapmayın. Böyle üstünden sular damlayacak şekilde de olmasın. Öyle yaparsanız da saçınız hacim almayacaktır. Böyle kötü, basık bir saçınız olacaktır açıkçası. Bunu ben önceden çok yapıyordum. Çünkü böyle curly girl method videoları izlerken böyle su damlayacak şekilde olsun deniyordu her zaman. Ama bunu deneyimledikçe baktım ki ya saçım hem ürünü ememiyor o kadar sudan dolayı, hem geç kuruyor hem de hacim almıyor, hacimsiz oluyor. Saçım böyle dipleri yapışmış gibi oluyor. Onun nedeni bu suyu çok fazla sıkmak olduğunu öğrendim. Fark ettim sonradan. Görüyor musunuz? Buralarda böyle elektriklenmiş elektriklenmiş bunlar duruyor. Hep diyorsunuz ya bu üstlerdeki tülermiş kısımları nasıl çözeceğim diye. Bunları güzelce ıslatacağız. Sonra da üzerine krem süreceğiz ki nemini alsın ve tülerme işlemi olmasın. Saçımı güzelce ıslattım. Böyle elektriklenecek yerine bırakmadım. Şimdi kurumasına müsaade etmeden saçımı bölümlere ayıracağım. Bu saçınızı bölümlere ayırarak şekillendirme olayı çok önemli. Üst kısmını topluyorum. Şöyle bir tokayla bunu bir güzel üste tutturuyorum. Bu bekleyecek. Bunu en son şekillendireceğim. Çünkü en önemli kısım üst kısım. Ve saçımı bölümlere ayırmadan şekillendirdiğimde asla güzel olmuyor. Yani güzel oluyor tabii ki ama o şekilde aldığım verim çok daha yüksek oluyor. Çünkü saçım artık çok uzadı ve çok fazla. Dolayısıyla her yere iyi şekilde ürünü uygulayamıyorum. Güzel şekil veremiyorum hepsini bir anda yaptığımda. Ama böyle bölümlere ayırıp yaptığımda her yerle yeterince ilgilenebiliyorum. O yüzden şekli çok güzel oluyor ve Çok uzun sürede koruyor. Bu arada burada ben şimdi şekillendirme kısmını gösteriyorum ya. Duştaki kısmını, yani saçımı yıkama kısmını, o rutinimi merak ediyorsanız da yorumlara yazın. Öyle bir videoda çekerim eğer isterseniz. Ben bu aralar Yves Rocher'in bu kremini kullanıyorum. Çünkü benim saçım gerçekten de hafif ürünleri çok seviyor. Önce çalkalıyorum ve 3 pompa alıyorum. Elimde güzelce eritiyorum. Püf noktası bu. Asla aldığınız gibi laps diye saçınıza sürmeyin. Bu şekilde hiç güzel ememeyecektir ve üründen çok fazla almanıza sebep olacaktır. Bu kremi çok seviyorum. İşte tek sevmediğim yanı gerçekten de yani birazcık fazla kullanmanız gerekiyor. Praying hands, yani dua eden eller. Türkçesinde böyle söylediğimizi düşünsenize. Dua eden eller tekniğiyle saçıma kremimi sürüyorum. Sonra da renkin böyle güzelce yediriyorum ama asla bununla yetinmiyorum. Diğer tarafa da aynı işlemi yapacağım. Yine 1, 2, 3 pompa alıyorum. Yediriyorum. Şunu da unutmayın. Yani benim kullandığım ürünleri kullanıyorsunuz diye ya da saçı başka güzel olan insanların kullandığı ürünleri kullanıyorsunuz diye sizinki de öyle olacak diye bir kaide yok. O ürün bana iyi geldi diye size iyi gelmek zorunda değil. Şu diplerini havalandırma işlemi çok önemli. Saçımızın hacim alması için. Bunu yaptıktan sonra bir tane daha şöyle alacağım. Eriteceğim ve şu uç kısımlarına getiriyorum. Bunlara bir güzel yediriyorum. Az önce bir tık donuktu uçları. Güzelce yediremedim. O kuruluğu almak için bunu yapıyorum. Canım tarağımı alıyorum. Nasç'tan 3 boyutlu tarağı. Bu tarakla ürünü güzelce yedireceğim. Ama bunu yaparken böyle taramıyorum. Şu şekilde değil. Böyle. Dıştan içe doğru tarıyorum. Bunu yapmamın sebebi de yine diplerinin hacimli olması için. Bunu başka bir videomda göstermiştim. Şimdi bakın şuradan farkı anlayabilirsiniz. Şimdi burayı böyle taradığımı düşünün. Burayı ise böyle tarıyorum. Bakın gördünüz mü? Burası sönük, burası kalkık oluyor. Yani bu saçınızın hacim alması için çok önemli bir adım. Aynı zamanda da böyle bir 3 boyutlu tarak kullanmanız, yani siz saçınızı taradıkça bunun böyle hareket etmesi, saçınızın şekline göre şekil alması, yani saçınızın durumuna göre şekil alması, dolaşıklığına göre şekil alması saçınızın kırılmasını önlüyor. Böylece daha parlak, sağlıklı, canlı duran saçlara sahip oluyorsunuz. Aslında olay çok iyi ürünler kullanmakla alakalı değil. Sadece bununla alakalı değil. Bu tabii ki önemli. Ama önemli olan şey o aldığınız ürünleri doğru teknikle kullanabilmek, o teknikleri öğrenebilmek. Onun dışında isterseniz dünyanın en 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 pahalı ürünlerini alın, yapamazsınız. Derken saçımı taramayı bitirdim. Bol konuşacağım bu videoda. Faydalı olmak adına umarım işinize yarar. Görüyor musunuz? Şekillendirme işlemine Bu tarakla geçiyorum. Denman brush denemeyi ve sahibi olmayı çok isterdim. Fakat şu anda en son baktığımda 180 lira civarıydı. Yani gerçekten alacaktım sırf video çekmek için ama yani çok fazla geldi bana. <laughs> Yani ne kadar etkili olabilir ki diye düşündüm ve dedim boşa gitmesin paran. Şimdilik birazcık dur. Belki alırım. Yorumlara yazın. Birazcık da fazla izleyin ki videolarım. Yani YouTube gelirlerim artsın. Ben de böyle daha pahalı ürünler alayım sizler için deneyebileyim. En azından siz almak istediğinizde ya tamam bu iyiymiş bu kötüymüş diye fikir alabilin diye sizin için diyorum. Ben de bu Banat'ın Denman Brush muadili tarağı var. Bununla ilgili de soru soruyorsunuz. Şuradan 2, 3 ve 5. tellerini ben çıkarttım. Çünkü böyle öbür türlü çok sıkı oluyordu. Böyle kullanıyorum. Bunun şurası falan açılıyor. Bunun tanıtımını yaptığım bir video var. O videoyu çekerken tırnağımı kırmıştım. <laughs> Şunu çıkartmaya çalışırken. Yani öyle mükemmel bir tarak değil ama güzel bir şekil veriyor. Bakın şimdi. Bu şekil verme işlemini de size göstereceğim. Bunu şöyle alıyorum. Getiriyorum. Ucuna gelirken çeviriyorum. Bırakıyorum. Parmağımla geliyorum. Bakın böyle oluyor. Bunu daha ince ince alıp da yapabilirsiniz. Daha kalın kalın da. Ben birazcık sabırsız <laughs> olduğum için biraz kalın kalın almayı tercih ediyorum. Şimdi arkadan aldım. Getirdim. Böyle. Her kısmını böyle yapacağım. Bunu yapmak çok önemli. Bunu yapmadığımda emin olun ki saçlarım bunu yaptığım kadar kalıcı olmuyor bukleleri. Ve saçım böyle daha böyle lülük lülük oluyor bu tarakla yaptığımda. Ben şununla da yapıyorum aynı işlemi bu arada. Bununla da gayet güzel oluyor. Yani iki ayrı tarak da almak zorunda değilsiniz. Farklı farklı taraklarla bu şekil verme işlemini yapanlar var. Hepsini deneme fırsatım maalesef olmuyor. Gerçekten şu aralar birazcık değil, bayağı bir fazla yani her şey. O yüzden ben de çok denemek istiyorum. Hatta biliyorsunuz bir serim var. Tek marka ürünler deniyorum. Ama şöyle olmaya başladım. Ya ürünleri alıyorum, deniyorum ama hem açıyorum onları, açtıktan sonra biliyorsunuz bir süresi var. 6 ay, bir yıl içinde bitirmeniz lazım. Diyorum ben bu kadar ürünü ne yapacağım? Yazık günah diyorum. Çok da izlenmiyor videolarım açıkçası. Değmiyor gibi düşünüyorum. İşte o videolarım böyle çok izlense en azından ayda bir bir markayı denerim. Ya da 2 haftada bir. Öbür türlü işte böyle çok olmuyor. Büyüyemiyoruz bir türlü. Bu birazcık beni üzüyor. Ama desteklerinizi bekliyorum. O yüzden kanala abone olmayı, Instagram'dan da beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinize gerçekten motive olmak ve yeni videolar çekmek için çok ihtiyacım oluyor. Şimdi ben buraları yapıp geleyim. Sizin de kafanızı çok fazla şişirmeyeyim. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıp geliyorum. Saçımın her kısmını şekillendirdim. Alt kısımdaki. Buradaki işim Bitti diye düşünebilirsiniz ama son adım olarak köpük uygulayacağım. Ama ben bu köpük uygulamayı hepsini bitirdikten sonra birlikte uygulamayı seviyorum. O yüzden şimdilik bunlar böyle arkada bekleyecek. Buradaki tokamı alıyorum ve şunları karışmaması adına şöyle arkadan şununu tutturacağım. Böyle tutturdum. Burada bekleyecek bunlar. Şimdi saçımı ayırmak için ben önce şöyle bir tarakla bunun ucunu alıyorum. Şuradan getiriyorum ve böyle. Şu kısım bu bizim taç crown bölgesi dediğimiz kısım. Bunu böyle ayrıca ayırıyorum. Şimdi bu ön kısımları da yine tabii ki kuruduğu için ıslatıyorum. Kuruduğu an ona nemini geri kazandırın. Yoksa boşu boşuna vakit kaybı olacaktır. Şimdi ben saçımın bu kısımları için de aynı adımları uygulayacağım ama kesmeyeceğim. Bir tık hızlandırarak ekleyeceğim ki buraları da görün diye. Dediğim gibi ayrıntılı bir video olmasını istiyorum. O yüzden saçımı şimdi ıslattım. Krem uygulayıp şekillendirme işlemini yapacağım. Siz hızlanmış halini izleyebilirsiniz.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing.
Şimdi bu kısımlar bitti. Şu taç bölgesi kaldı. Bunu neden ayrıca ayırdım? Çünkü bunu bunlarla birlikte yana doğru şekil verdiğimde şu saçımın arkası böyle geriye doğru gitmiyor. Güzel bir şekil olmuyor. O yüzden burayı ayrıca şekillendirip bu tarafa doğru yapacağım. Bunu da yapmak için saçımı yine arkadan tutturdum. Şu kısmını alıyorum. Burayı ıslatacağım. Krem süreceğim. Şekillendireceğim. Bunu da göreceksiniz ayrıntılı bir şekilde. Şimdi hızlanmış halini koyacağım. Bu arada ne unuttum biliyor musunuz? Ben normalde saçımı tararken Boom Butter sürüyordum. Onu almayı unutmuşum yanıma. O yüzden uygulamayı da unuttum. Normalde rutinimde bu da var. Bunu da yapıyorum. Ama neyse. Bu şekilde de nasıl oluyor göreceğiz bakalım. Çok büyük bir fark olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki illaki etkisi de oluyordu yani. Bunu aldım. Böyle ya saçım. Bunu da bu defa şu tarafa doğru kalkık olması istediğim için böyle tarıyorum. Şekillendirirken de efendim en arkadan bir tutam alıyorum yatay bir şekilde. Tarağımı şöyle geriye doğru götürüp arkadan kıvırıyorum. Sallıyorum. Scrunch <laughs> yapıyorum ve atıyorum.
Böylece şu kısmım, şu arkası tamamen kapalı gözükmüş oluyor. Saçımı şimdi açacağım. Çok güzel gözüküyor. Bir saçın kuruduğunda güzel bir şekil alıp almayacağını ıslak halinden iyi kötü anlarsınız. Gördüğünüz gibi elektriklenmiş bir kısım yok. Şekil almış her nokta. Bakıyorum, almayan kısım varsa orayı tekrar ıslatıp krem sürerek şekillendirebilirsiniz. Ben şu an gayet iyi buldum durumu. Şurada bir tık böyle şey bir kısım var. Bana bazen soruyorsunuz böyle saçımın içinde olmayan kısımlar var, şekil almayan kısımlar var, ne yapacağım diye. Bunu yapacaksınız. O noktayı alıyorsunuz. Islatıyorsunuz. Bir parça krem. Eritiyorum. Geliyorum bunu sürüyorum, yediriyorum, yediriyorum, yediriyorum. İster parmağınıza dolayıp böyle şekil almasını sağlayabilirsiniz. <laughs> Ya da almamasını. Ya da direkt scrunch yapabilirsiniz. Ya da gelip tarakla böyle şekil verebilirsiniz. Bu şekilde o elektrikliğini almış olduk. Şekil almamış bir şey de olsaydı onun da şekil almasını sağlayacaktı. Şimdi son adım değil ama yani kurutmadan önceki son adım diyebiliriz. Köpük olarak da bu aralar bayıldığım bir ürün olan Syoss'un bu 48 saat etkili Pure Volume saç köpüğü. Gerçekten mükemmel. Bayılıyorum buna. Hem çok güzel bir şekilde nem veriyor, şeklini koruyor uzun süre, hem de saçımı hiç kurutmuyor. Gerçekten Morfoz'dan nefret ettim. Yazık yani, para falan vermeyin ona. Çok iyi bir tutuculuğu var. Evet, herkes bunu söylüyor. Ama yani bunun da tutuculuğu çok iyi. Saçımı o kadar kuruttu ki yani toparlaması gerçekten bayağı bir sürdü saçımı. 2 kere falan maske yaptım. Alıyorum köpüğümü. Şöyle iki elime geçiriyorum. Geliyorum buradan üstlerinden şöyle bunu önce böyle bir sürüyorum. Yapılan en büyük hata direkt gelip alttan pıt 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 yapmak. Böyle değil. Şuraları biraz süreceksiniz ki aynı şekilde iç kısımlara da. Sonra gelip scrunch yapacaksınız. Ne olacak? Saçınızın her kısmında o korumayı sağlayacak. Eğer sadece uçlarına yaparsanız ağırlığı saçınızın uçlarına vereceksiniz. Bu defa saçlarınızın ağırlığını çekecek ve dipleri basık olacak. Ne bu buradaki şeklin korunmasını sağlayacaksınız ne de elektrik almasını önleyeceksiniz. Yaptığınız tek şey saçınızı ağırlaştırmak olacak. O yüzden şuralardan başlayarak sürmek çok önemli. Ve yetmediğini düşünüyorsanız bir tık daha alabilirsiniz. Ama çok fazla ürün uygulamayı tavsiye etmiyorum. Çok ürün uygulamak çok iyi verim alacağınız anlamına gelmiyor. Aksine saçınızda ekstra ağırlık oluşturuyorsunuz. Ben mesela şuralarda bir tık kuruluk hissettiğim için hafiften alacağım. Şu kadar. Ve buraları da yedireceğim.
Böyle güzelce yedirin. Bu scrunch hareketini yapmaktan korkmayın. Ama saçınızla böyle kavga <laughs> edermiş gibi de olmasın. Narin bir şekilde. Kokusu da çok güzel bu köpüğün. Bayağı başarılı buluyorum. Köpüğüm bitiyor ya. Bu biraz üzücü. Bu biraz üzdü. Bu bayağı bir üzdü aslında. Şöyle bu tarafa da aynı şekilde. Bir şey yaparken de bu sinirlenme olayı da bir tek bende mi var acaba ya? Gerçekten var ya. Yani bazen böyle insanlar diyor ki niye böyle bakıyorsun? Ya diyorum ki gülüyorum aslında. Hep böyleyim ya. Hani ne oluyor biliyor musunuz? Şey gözü. Herkes sizi böyle memnuniyetsiz, kendini beğenmiş, egoist biri zannediyor. Bu sıfatlarla çok anıldım. Ama halbuki güldüğümü düşünüyordum. Alt kısımlar çok bekledi ya size laf anlatacağım diye. O yüzden oralara ekstra uyguluyorum. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Şimdi şekillendirme işlemim burada tamamen bitti. Kurutma adımına geçmem gerekiyor. Bunu kesinlikle Vigom nerede? Böyle yapmıyorsunuz. Vigo kullanarak yapıyorsunuz. Kurutma ile ilgili çok detaylı bir video çektim. Eski videom da var. Kısa saçlıysanız ona bakabilirsiniz. Uzun saçlıysanız da yeni çektiğim güncel videoya bakın. Ama bence kısa saçlıysanız da bu son çektiğim videoya bakın. O çok daha detaylı ve ayrıntılı. O videoyu izleyerek nasıl kuruttuğumla ilgili bilgi alabilirsiniz, görebilirsiniz. Onu da böyle bayağı bir uzun uzun anlata anlata çektim. Her şeyi göstere göstere. O yüzden burada saçımı nasıl kuruttuğumu göstermeyeceğim. Kurutup karşınıza geleceğim. Ondan sonra yaptığım şeyleri de size anlatacağım ve sonrasında da videoyu sonlandırmış olacağız. O zaman kurutup geliyorum. Görüşmek üzere. Merhabalar, ben saçımı kuruttum ve karşınıza geldim. Şimdi böyle baktığınızda diyeceksiniz ki ya Merve, biz senin saçını normalde gördüğümüzden kuru halinden bu farklı. Evet, şimdi burada göreceğiniz şey şu olacak. Jel ya da köpük sürdüğümüzde böyle bir sertleşme oluyor saçımızda ama aynı zamanda o parlaklığı veren de saçımıza bu ürünler oluyor. Hem şeklini korumasını sağlıyor hem de bu güzel parlaklığı veriyor. Şimdi saçımın bu halinden o güzel kabarık, volümlü ve bu sertliğin olmadığı haline nasıl geçiş yaptığımı göstereceğim size. Bu çok önemli bir adım. Bu sert yapıdan kurtulmak için de bir tane yağ kullanarak onu kırıyoruz aslında. Ve bu işlemi yaptığımızda saçımız hem volümlü oluyor hem de mükemmel bukleler elde etmiş oluyoruz. Yani saçınıza köpük ya da jel sürdükten sonra benim saçım niye böyle kötü duruyor ya, seninki gibi olmuyor diyorsanız, o dolgun görüntüye ulaşamıyorsanız eksik yaptığınız bir şey var. O da bir yağ yardımıyla bu sertlikten kurtulmamış olmanız. Şimdi birazcık yağ alacağım. Bunun için hafif bir yağ tercih edin. Böyle ağır yağlar saçta ağırlık yaptığı için güzel bir etki oluşturmuyor bence. Saçın buklelerini düşürüyor. O yüzden ben böyle hafif yağlar tercih ediyorum. Böyle aldım, elime yaydım gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağım şey yukarı doğru scrunch hareketiyle bunu kırmak olacak. Bunun en kolay yöntemi saçınızı hepsini öne doğru atıp iki elinizle birden scrunch yapmak. Ben şimdi şöyle bir göstereyim size. Öne attım bütün saçımı ve böyle kıracağım. Bakın şimdi az önceki görüntüyle bunun arasındaki farka odaklanın. Görüyor musunuz? İşte bu dolgun görüntüyü <laughs> böyle elde ediyoruz. Yani bu inanılmaz önemli bir adım. Atlamıyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi elinizde hazır böyle yağ kalmışken de şöyle birleşik olanları güzelce nazikçe ayırırsanız saçınızı elektriklenmeden o birbirine girmiş bukleleri de güzelce ayırmış olursunuz. Ben bu işlemi açıkçası pek yapmıyorum. Çünkü öyle iç içe girmiş halini çok seviyorum. Ve hiç uğraşmak istemiyorum açıkçası. O yüzden benim için şu anki hali gayet makul. Evet arkadaşlar, benim güncel rutinim bu şekildeydi. Burada anlattığım şeylerin bence gerçekten bayağı bir faydalı olacağını düşünüyorum sizlere. Umarım siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Daha fazla bu tarz içerikler görmek için kanala abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.